Kahve ve yeşilin ortasında metreleri aşan yüksekliği, Mençuna Şelalesi karların erimesiyle birlikte coşkusunu arttırdı. Hal böyle olunca doğa tutkunlarının uğrak noktası oldu. Mençuna Şelalesi, Artvin'in Arhavi ilçesine sadece yirmi beş kilometre uzaklıkta. doksan metre yüksekliğinden dökülen suyun çıkardığı ses ve çevresindeki yeşil doğayla dikkat çekiyor. Ziyaretçilere huzur dolu anlar yaşatıyor.
İnanılmaz güzel bir yer. Mutlaka herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum. Gördüm ama bu inanılmaz güzel bir şelale.
Sadece yetişkinler değil, çocuklar da bu doğa harikasına hayran kalıyor.
Burası böyle kocaman bir şelale, çok büyük, çok beğendim.
Güzel mi?
Çok güzel.
Artvin'in doğal güzelliklerinden Mençuna Şelalesi karın erimesiyle birlikte coşkusunu iyice arttırdı. Yaz boyu doğa severleri ağırlamaya devam edecek.